Selamlar, ben Semih. Bugün iki bin yirmi bir yılı dünya finallerinde kullanılan ve iki yüz bin doları kazandıran desteği oynayacağız. Zaten bu desteği siz görmüşsünüzdür. Tabii Clash Royale camiası tarafından bu deste pek sevilmiyor. Evet, ilk maçımıza geçelim. Ben bu desteğin hikayesini de size anlatacağım. Ee, tabii maç arasında rakip kart koymadığını anlatırım. Veya maç ararken. Evet, şöyle atıcıyla başlayalım. Prens gibi kartlar bu desteği birazcık e, anti diyebilirim. Çok değişik bir mızraklıydı. O pek anlayamadım. Destesi sanırım bir bait destesi. Fıçı muhtemelen. Cehennem ejderini böyle şu pozisyona atarsanız Dart Goblin her türlü kartı görür. Tek cehennem değil, diğer kartlar için de o pozisyon geçerli. Şimdi savunalım bunu. Elinden serseriler çıkması çok iyi. Tamamdır, sıkıntı yok. Çok saçma, gereksiz bir agresif hamleydi. Şu an balonu koyacağım. Elinde serserisi de yok. Evet, bir tane vuruş bile bizim için yeterli. Tamamdır. Atıcı orayı temizler. Zaten sağ tarafa biraz vurmuş. Kule canlarını eşitleyelim. Her videomda bunu söylüyorum. Rakibin yaptığı o saçma duvar yıkıcı hamlesi rakibin hasar almasına sebep oldu. Orada yavru ejderi birazcık önden attım. Çünkü yere bakan kartım yok. Bir an önce öldürmesi lazım yavru ejderin. Tamamdır. Cehennem ejderi zaten orayı savunur. Gene saçma bir hamleydi. Bu şekilde agresif hamleler yaparak aslında kendine zarar veriyor. Bunun farkında değil. Şöyle arkadan bir oduncu atalım. Belki atağa çıkabiliriz. Şu an garanti almak istiyorum arkadaşlar. Evet, orada epey vurdu. Tamam, gene tekrardan vururuz oraya. Çok gereksiz hasarlar aldık. Bir tane daha savunacağım, ardından atağa çıkmalıyız. Yoksa rakip izin vermeyecek. Tamamdır.
Evet, iyi oyundu. Rakibin sağ tarafta attığı duvar yıkıcıyı bilerek bıraktım. Çünkü zaten alamayacağını biliyordum. Bu arada yukarıda yazıyı görmüşsünüzdür. Şu anda canlı olarak turnuvamız oynanıyor. Ben bu videoyu çekerken. Tabi, e, bu tür turnuvaları kaçırmamak için de bildirimleri açabilirsiniz. Ve abone olabilirsiniz. Tabi zorlamıyorum çünkü ben de bir izleyiciydim eskiden. Ve YouTuber hani abone olun dediğinde ben de e, sinir oluyordum diyebilirim. Ancak fark ettim ki sonradan bu hani kötü bir şey değil, bir zarar vermiyor bana. O yüzden hiç kanalımda dememiştim abone olun diye. Ancak arkadaşlar izlenme oranlarına baktığımda, e, izleyenlerin çoğu abone olmayan insanlar. O yüzden ilk defa söyleyeyim dedim. Evet, rakibimiz sanırım P K oynuyor şu anda. O haydutun vurmasına izin vereceğim. İksir tasarrufu yapacağım. Güzel. Çok güzel. İksir şu anda sıfır iksir. O P K'yı eriteceğiz orada. Evet, balon da vurmadı. Bir tane daha vurur mu? Olsun. Biz vuracağımızı vurduk. Şöyle varile kuleye gidecek şekilde atıyorum. Evet, güzel. Arkadan cehennem ejderi atacağım. Şöyle tersten saldırabilir mi diye baktım da. E, muhtemelen o saldırmaz. Cehennem ejderi oynarken rakibin elektrosuna gerçekten çok dikkat etmek gerekiyor. Cehennem ejderi oynadığım destelerde genelde rakibin elektro büyücüsünü çıkartıp çıkarmamasına göre rahat davranıyorum. Hatta bir tık arkadan atıyorum cehennem ejderini, elektrosu varsa. Bu arada konuşurken de güzel bir kasırga attık. Atıcıyı şöyle yakınına attım. Kuleye zıplamasın sekip de diye. Fişekçi orada birazcık kuleye vurdu ama sıkıntı değil. Zaten bundan sonrası fazla bir hasar veremez herhalde. Öyle umuyorum en azından. Dondurmam da gördüğünüz gibi hazırdı elektro için. Gereksiz bir alev topu attı. Şu anda saldırabilirim. Tamam, o fişekçiyi öldüremediğimiz için biraz daha bekleyeceğiz. Zaten bayağı öndeyiz. Saldırmaya da pek ihtiyacım yok.
Cehennemi birazcık daha kuleye yakın attım. Geriden attım elektro atar diye. Dondurmam da hazır attı. Gene boş bir alev topu. Artık bitirelim maçı. Rakibiniz kart yığdığında alev topu kartı çok işe yarıyor. Tabii bizim rakibimiz elinden çıkardığı için bazı gereksiz pozisyonlarda o yığdığımız kartları tabii ki tutamazdı. Ki maç, e, maçın başında bence gitmişti. O attığı Pekka'dan sonra. Ben de bu desteğin hikayesini anlatayım arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında C R L turnuvası oldu. Hatta ben de oynadım ve dünyada seksen beşinci oldum genel performans olarak. Bu turnuvanın finalinde, ki finale gelmek için bir yıl boyunca bütün e-sporcular mücadele etti, Mugi ile Muhammed Light karşılaştı. Tabi Mugi'nin final mücadelesinde tahmin edilmesi zor bir deste oynaması gerekiyordu. Ve bu desteği aldı arkadaşlar. Ve sonda çok ikonik bir dondurma atarak turnuvayı kazandı. Hatta Finlandiya'da bayağı havai fişekler falan atıldı. Aynı şekilde ben de Muhammed Light'ı bu desteğiyle yenmiştim. Royal Master grubundan namağlup çıkmıştım. Öyle de güzel bir anım var. Tabi bu desteğin birazcık kötü bir namı da var. Evet, şimdi maça odaklanalım arkadaşlar. Rakibimiz Tazı Klon oynuyor, destesinden belli. Şöyle dondurma atacağım, cehennemi öldürmesin. Aslında bu maçta anti olduğumu söylemeliyim. Evet, baskı yapmaya devam ediyor. Havaya bakan bir kartım yok. Atıcı atacağım mecbur. Atıcının canı çok. Klon atarsa diye bir kasırgayı tuttum ama atmaz gibi geliyor. Rakip daha çok çarpı iki ve çarpı üçte daha agresif oynayacak gibi geliyor. Çünkü destesi öyle gerektiriyor. Güzel, ana kulemi açacağım. Ve şu an, e, kartlarını saydım ve yere bakan bir kartı yok. Tazı attığında köprüden oduncu atacağım o yüzden. Yere bakan tek kartı oduncuyla iskelet ordusu. Evet, ikisini elinden çıkardı şu anda. Zaten ben elimdeki cehennem ejderine güveniyorum. Tazıyı durdurmak için. Tabii tek sıkıntı çıkartacak kart arkasına atacağı uçan makine. Ona da yavru ejder atacağım. Tersten iskelet ordusu atarak ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Her seferinde bunu yaptığında iksir kaybediyor. Üstelik kulesine vuruyoruz barbarla. Şu anda elimdeki kartlarla yapabileceğim pek bir şey gelmiyor aklıma. Ama tek bildiğim bir şey varsa o da sağ tarafta iksir kullanacak cehennem ejderine. Ben de saldırabilirim. Güzel. Çarpı ikiye girdik ve elimde şu an dondurma da var.
Çok güzel tutturduk. Bundan sonrası artık defans arkadaşlar. Ben tazı oynamayı pek sevmiyorum çünkü, e, strateji yapmayı seviyorum. Tabii küresel de dahil genelde arkadan tazı atıyorlar direkt. Maç başlar başlamaz. Mesela şu maçta ben anti olduğum için her türlü kazanacağım. Rakip anti olsaydı, elimde kasırga falan olmasaydı rakip kazanacaktı. Yani oyunu şans odaklı yapıyor diyebilirim. Rakip güzel saldırdı bu arada. Yapacak bir şey yok. Rakip başkanını kanser ederken iyiydi arkadaşlar. Bu arada on iki galibiyeti de aldık. Bakalım sandıktan ne çıkacak şu an. Emojimizi atalım. Umarım şampiyon çıkar sandıktan. Aslında pastrol almadan şampiyon maxlamak neredeyse imkansız. Ama şöyle bir görmek istiyorum şampiyonu. Güzel altın çıktı. Evet, fişekçiyi seviyorum. Evet, acaba şampiyon mu efsanevi mi? Hadi bakalım. Aa. Evet, o kadar laf söyledik, tızı geldi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.